Ellerine sağlık Durdu.
<laughs> Afiyet olsun.
Ferit nasılsın Ferit?
Hoş geldin abi, sağ olasın.
Oo, Hızır gibi yetiştiniz vallahi. Hele şu el verin kaldıralım şu kazanı. Hoppa. Alın bakalım hadi getir gel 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 gel. Hoş sen kazanı çoktan kaldırmışsın ha Ramo. <laughs>
Aynen öyle Durdu baba. Kardeşim isyan bayrağını çekti. Ayaklanma yakın.
Gel. Gel. İsyan dedin ya. İsyan akıl işidir benim ciğerim. Sanattır biraz. İncelik ister, sabır ister. Hayatı yok etmez. Bilakis yeniden kurar. Ayaklanmaya gelince o başka. O açlıkla ilgili. Boş bir midedir ayaklanma. Yakar, yıkar, öyle doyar. Ee, bizim vaziyetimiz nedir? Ramo, biz aç mıyız, tok mu?
Tokuz babam, tok.
Eyvallah. Yani Neco şimdi senin elinde, öyle mi?
Plan bu değildi. Ama çocuk zehir gibi. Temel kuralı kapmış. Ne yaparsan yap, hayatta kal.
Dinden geliyor o da. Bence sıkalım kafasına. Aha buraya yazıyorum Ramo. Bak bu başımıza iş açacak.
Bak ne diyeceğim benim ciğerim. Şimdi sen bu Neco'nun karşılığında ne isteyeceksin?
Barış.
Barış. Ramo, bir tüfeğin varsa ateş edersin. Yoksa süngüyle saldırırsın. O da yoksa yumruklarından dövüşürsün. Barış bunlardan sonra gelir. Eğer hala yaşıyorsan. Çocuklar ben benim gariplere bir bakayım ha.
Allah razı olsun, sayende boğazlarından sıcak yemek geçiyor.
Eyvallah.
Bizim çocuklardan biri Alef'i görmüş bugün hastanede. Hem de sapasağlam.
Kız aklımı aldım. Allah canını almasın.
Şşt. Merak ettim, ne yaptın? Konuştun mu abimle?
Vallahi Fatoş'um dönerken konuşurum dedim ama... Arif'in yaşadığını öğrenince iş karıştı. Her an saldırabilir. Fatoş'um, telaşlanma. O eceline geliyor, haberi yok.
Bu Neco'yu ne yapacağız? Anamı arayın deyip duruyor.
Sen niye konuşuyorsun ki onunla? Niye gidiyorsun onun yanına? He?
Hoş çocuk. Yakışıklı. Bir tanışayım dedim.
Fatoş.
Deli ya, saçmalama yani bu dünyada bir o bir ben kalsa dönüp bakar mıyım ona? Ha? Bakma.